Cumartesi para ver. Size ne var?
Bağırma. Sikeyim o koca kafanı.
Şuraya bak.
Yürü lan.
Adam içeri içeri adam şaka yaptı. Adam paket helva yapıyor.
Tezgah kalktı sana. Domaş.
He. Çek şu resmini verelim de ya bırakayım. Ne?
Lan ne istiyormuş bu ya?
Adam Çatalcalı bayan gibi mecliste oynuyor. Çek abi.
Size internete vereceğim, internete konuşun abi valla.
İnternete ver.
<laughs> Konuşun abi.
Ben telefonla oynat gösteriyorum değil mi?
Kızardı mı kızardı mı usta?
Çek lan telefon.
Valla internete, internete aynen, internete abi.
İnternette altına da yazacağım top sayacı diye. Eyvah fazla alt yazı geçecek.
He, söyle abi. Çek.
Apo!
Çek İbni karısı görsün bakayım evde. Bu adam nasıl çalışıyor dükkanda. Çek abi.
Apo!
Aslanlar gibi.
Çek.
Sen diyor musun evde manitam var yanında çalışıyoruz diye? Eyvah!
Evet ki kel önünde. Uykusu güzel lezzet. Yanında karı çalışıyor.
Yok, avuça işini koy bakayım.
Koyacağım ben seni.
Lan!
Bak nasıl, bak nasıl koyacağım mı?
Eyvah eyvah eyvah.
Kapalı seni.
Eyvah eyvah.
Evet, yavşak.
Hadi sen şunu bir şey uydurabilir miyim?
Dur! Dur!
Ne?
Lan!
Hemen yapacağım.
Şuradan mı?
Yok cüzdanı var.
Ne uydurun? Saya mı? Tamam, yaparız. Ne istiyorsun? Bot mu? He? Ha.
Hepsi hazır da.
Kaç konu?
Adamı toparacak gönderdin be.
Yedi Kontrol et ya.
Vay ne var be.
He? Yok yok.
Ben var ya sen de He?
Ben de gazlarım Ali. Ben de gazlarım kurmuş gönder.
Yemek oraya gidecek.
Ben göndeririz lan. İstediğin yere göndeririz.
Sen uyuyor musun?
Senin ağzını sikeceğim bu kadar.
Arka düşer be abi.
Oğluna bak ya. Ali çay ya.
Ali'ye bir tane getirsen
Ali
İstersen yapamam ama
Allah
yiyecek alacak.
arka düşer
razı olsun deyip
Ali, Ali
yani.
gider.
onu alacak. Çay bağlanmaz bu adam yok oğlum.
He?
Ne alakası ki?
Bir tane, bir tane göndersen gider Ali.
Bak göstereyim kokusu.
Yarrağını yer.
Beş.
Gider gelirse oturur çalışır olur.
Güzel oldu. <laughs> Şey bastın mı? Bastın mı?